Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. İyisin inşallah.
Yeniden Refah Partisi Eyyübiye Belediye Başkan Adayı Mehmet Ekinci seçim çalışmalarına devam ediyor.
Refah'a mı? Ha, çekin hacı amca ya.
Refahı.
Evet.
Başkan adayı Ekinci Haleplibahçe'de dışarıda bulduğu vatandaşlarla hasbihal edip esnafı iş yerlerinde ziyaret etti.
Evet, sağ ol. Merhaba, merhaba. Hadi baba. Başı.
Seçim çalışmaları kapsamında Başkan Adayı Mehmet Ekinci halkın ve esnafın sorunlarını birinci ağızdan dinleyip projelerini anlatıyor.
Refaha destek veriyormuşsun, doğru mudur?
Doğrudur.
Ne güzel duymuşsun.
Aynen doğru.
<laughs> İyisin inşallah. Allah razı olsun. Allah sağ ol. Eyvallah. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Merhaba canım. Oylar yeniden Refah'a mı inşallah?
Haleplibahçe sakinlerini ve esnafı ziyaret eden Başkan Adayı Ekinci daha sonra beraberindekilerle bölgeden ayrıldı.
18 yaşında olsaydım size oyumuzu verirdim.
Bak 18 yaşında olsaydı size. Ya işte bu ya. Allah razı olsun.